Paris'ten. Hayalimin farkı yok Titanic'ten.
Aynen vur. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde.
Düşenler düşmüş dostum vakit az. Adil gelecek bize sokaklar.
Geleceğim kanka, bir dakika dur. Geleceğim. Bir saniye bekleyin. E, şu an çok bir ufak bir işim var. Birkaç işim var. Ben size geleceğim bir dakika D C'ye. Sadece biraz beklemenizi rica edeyim.
Düşenler düşmüş
Şu arkadaşa von verdim. Onda o arkadaş da bana vermedin diyor. O mevzuyu bir çözeyim.
Düşecekler teker teker. Savaşmayı bilmeyen çeker gider.
Dur. Dur canım. Dur canım. İlgileneceğim. Bir saniye bekleyin, ilgileneceğim.
Kapılar zorlanacak. Herkes bundan pay alacak. Ne adliye yolları varmış.
Ya oğlum bir şey dur. Bekle dur.
Sokaklar kimlere kalmış? Hadi kim delikanlı? Maddeye düşenler hep geri kaldı. Garibi tekmele kaldır. Özgürlük bir teknede kaldı. Sevda bu, heves mi sandın? Zayıfın aklında pes etmek vardır. Sus pes etme yandın. Ne dedik oğlum lan, heves mi sandın? Engellemez sokaklar seni. Gerçekleri göreceksen. Elinde ne var bırak yere gitsin. Onlar seni hep sevecekler.
Ya derdini.
Düşenler düşmüş dostum vakit az. Adil gelecek
Oğlum Armor kim? Armor'a niye vereyim? Manyak mısın sen?
Düşecekler teker teker. Savaşmayı bilmeyen çeker gider.
Kanka ee, lider başkan. Sefa değil mi la bu? Senin anan. Tövbe estağfurullah.
Düşenler düşmüş dostum vakit az. Adil gelecek bize sokaklar.
Lan hırsız. Ne yapıyorsun lan?
Düşecekler
Hırsız Sefa ne yapıyorsun lan?
Savaşmayı bilmeyen çeker gider.
Kanka Batu'ya atabilirsin. Batu'ya git at. Sen kimin partnerliğini alıyorsun? Yat aşağıda, şurada aşağıdan konuş. Sefa paspas ederim. Yerden kaldırmam seni bak. Tamam hadi başlayalım. Dur dur Sefa almamış da dur. Hadi başlayalım. Haydi başlayalım beyler. Kanka dur dur dur. Tının anana söylüyor. Şöyle oldu böyle oldu. Garip. Ortalığı niye karıştırıyorsun oğlum? Kanka beni banlatamazsan. Bak beni banlatamazsan. Vuramazsan da söyle ama bak. Böyle dayak yiyip aşağı yatarsan da söyle ama. Tamam mı? Oynayalım. Oynayalım Sefa gel. Gel Sefa. Sefa gel Sefa. Kaçma gel yavrum gel. Hadi oynayalım. Madem başlattınız bir savaş hadi oynayalım. Oğlum sen ban yiyeceksin yiyeceksin. Sen ban yiyeceksin. Öyle geleceksin yayını sabotaj yapacaksın. Ondan sonra on altı yaşındaki veletle ben mi uğraşacağım?
Kanka hiç sıkıntı yok. O yayıncı kostümünü de senden aldıracağım. Bekle. Bu yayının bir geçmişi var biliyorsunuz değil mi beyler? Kanka Emrem şu an olmaz. Sen yayın sübut ediyorsun kardeşim. Ben V S attığım yerde gelip adamlara oyunu tanıttığım yerde geliyorsun dalıyorsun. Senin yaptığın iş iş değil. Hani bunu gelip de bana şimdi şey yapma. Furkan seni kullanmıyor. Bak benim yayınımı şu an kaç kişi izliyor? on dört kişi izliyor. Adamlara ben yayını tanıtacağım yerde sen geliyorsun bana dalıyorsun. K S çıkartıyorsun. on altı yaşında bir çocuksun. Kalbini kırmak istemiyorum. Bu yaptığın erkek yanlış. Neyse doğrusunu da öğretirim gel. Hadi kalk hadi hadi. Hadi kalk.
Hiç durmadan yazdı non-stop.